Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ve arabaya oyunuma devam ediyorum. Arabamı beyaz yaptım. Şuradan bir tane siyah bir tane şey alacağım. Şuna bakalım. Bu olabilir, bu olmaz. Kötü, bu olmaz. Şu iyi ya. Bence bu iyi. Yine bunu alalım. Evet, bunu aldık. Oyna diyoruz. Günlük bonusumuzu oynayalım. Arkadaşlar günlük bonus oynadığımız için arabamız böyle ambulans oluyor günlük bonusta. Bu arada arkadaşlar arabaları böyle makas ata ata para topluyoruz. Yani 1000'i geçeriz bence. 1000'i geçecek kadar makas atabilirim. Çünkü ambulans bir de büyük araba ya. Arabalar daha böyle yakın oluyor. O yüzden daha fazla makas atabiliyorum. Şöyle, şöyle, şunu alalım. Şundan da alalım. Şundan da yapalım. Hop şunu şöyle. Şöyle, şöyle. Hop şunu da şöyle. Makas, hop bak şunu da şöyle makas. Şunu da şöyle makas ama çarpacağız gidelim. Arkadaşlar 1000'e ulaştık. Hadi 1200 yaparız. Hedefimiz 1200 olsun. Evet, hedefimize geçtik bile. Hedefimize fazlasıyla geçtik. Bu bayağı iyi. Hop. Hop. Sıra gidiyoruz. Oo, çok fena çarptı ama. Evet, bayağı iyiydik. 1600, 1650 olmuş. Tamam, ana birlikte. 6000'imiz oldu. Oyna diyelim. Zaman sonsuz. Tamam. Hadi, hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hop hop arkadaşlar bakın buz pateni gibi olmuyor mu ya? Hop hop hop. Hop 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 arkadaşlar ya şunu yapmak çok eğlenceli ya. Arkadaşlar bu arada oyun türünüzü değiştirebiliyorsunuz.
Şöyle oyuna giriyorsunuz. Sağ üst köşede oyunu durdur diyor. Durdurdum. Bak arabanın şekline bakar mısınız ya? Evet, sonra burada ayarlar diyorsunuz. Tuş, analog, ivme. Bak ben tuş kullanıyorum arkadaşlar. Hızlanma manuel, otomatik var. Ben otomatik kullanayım. Müzik olmasın. Selektör olmasın. Selektör ne ki zaten? Selektörü kapattık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Tek tuş bakın. Otomatikmen hızlandı. Ama ben tabii de böyle kullanmayı sevmiyorum. Bir dakika, ben neden devam bastım? Hızlanmıyor. Görüyorsunuz, hızlanmıyor. Ben ayarlar diyorum o yüzden tuş. Hızlanma manuel diyorum. Selektörü kapa diyorum. Devam ediyorum. Bakın. Manuel yani zaten selektör ne işe yarıyor? Yani. Tamam, bu konu. Arkadaşlar aslanımıza bakar mısınız arkadaşlar, bakın. Araba burada beyazken daha iyi görünüyor bence. Efendim. Devam ediyoruz. Az önce bir telefonun şarjı bitti, doldurdum geldim. Evet, tamam. Uf, çok fena sıkıştırdılar. O arada geçelim. Gel diyorum. Ah be. Ama 17 bin bak. 100'ü geçer. Dedim. Ya bini geçti ya. Ne izliyorum? Bini geçti. De ben o son manevrada, ben o son makasta yaptım onu. Bak 14 makas. Kat edilen mesafe 3 kilo ya onu ben bilmiyorum ya. 100 kilometrenin üstünde sürme 70, %72, 4451 lira kazandı. Bunların toplamı 1096 ediyormuş. Tekrar bakalım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Yüzün üstüne çık. Tamam.
Katledilen mesafe arkadaşlar. O hızımızın yazdığı yer var ya. İşte onun altında katledilen hız. Katledilen mesafe yazıyor. Sadece mesafe yazıyor. Kısaltmışlar. Şu anda 91. Bu da gerçekten bayağı yavaş çoğalıyor ama. Of! Görmedim ya. Ben o mesafeye bakıyordum bak. 100 kilometrenin listesi 31. Aga be. Abi niye 32 değil ya? 31 de olmasın ya. Aga 31 ne demek olduğunu bilmeyenler vardır aranızda ama çoğu kişi biliyordur. Mesafe 31, yüksek hıza bakın arkadaşlar. Yüksek hız benim bayağı iyi. Bakın hızla yükseliyor yüksek hız. O da mesafenin hemen altında. Yüksek hız yazıyor. Ben şu anda full konsantre oyundayım. Arkadaşlar yanında 3 combo falan diyor ya, işte onlar makas. Hop bum. Abi bak oradan geleceğini biliyordum. Çünkü orada beni sıkıştırdı ya. Hop abi ah ah çarpıyorduk vallahi çarpıyorduk. Hop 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 hop. Önümden çıkacak biliyorum. Biliyorum. Biliyorum dedim. Ben bunu sıkıştırayım. Hop. Bum. Aha. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Ana. Çarptık vallahi çarptık. O paten yapılıyor arkadaşlar yani. Paten yapayım mı? Oo, du, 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 du. O ne? Bandı. Şarkı söylemeyi bilmiyorum ya. Ya gidiyoruz. Hızla gidiyoruz. Allah ben niye oraya girdim? Önümde onun çıkacağını biliyordum. 24-25 bin devirdik. Oh no. Gidiyorduk. 26 bin kilometre gittik. Abi şuna bak. Aha geliyorum. Vallahi gidiyor.
Bence beyaz en iyisi ya. Siyah bence biraz kötü duruyordu. Hem siyah insana gaz getiriyor. Beyaz hem güzel duruyor. Ve arabanın böyle modelini çıkartıyor. Çizgilerini belirliyor. Bence en iyisi beyaz araba. Bence en güzel araba modeli, en güzel araba rengi şey ya, beyaz. Arkadaşlar bu arada taksi videosu da gelebilir ama gelebilir. Ha, tamam gidiyoruz. Arkadaşlar bir benim gittiğim kilometreye bakar mısın? 30, 32, aa, az önce 31'de de şimdi 32 kilometre oldu. Hedefimiz 61 olsun. Bir 31 daha yapalım. Bir matematiğime tüküreyim ya. Bir 31 daha yaparsak mı? 31 artı 31 şey ediyor, 62 ediyor yani. O zaman hedefimiz 62 olsun. Bum. Ne haber? Bum. Arkadaşlar kanalıma, arkadaşlar bu arada benim oyuncak tanıtımı videomunda yeterli like ulaşamadık. Like'ları bekliyorum. Aboneleri de bekliyorum. Çünkü tam 4 abonemiz kaldı da. Ya ama orada ben mi çarptım, o mu çarptı?
Hayat işte.
Yorumlara yazın.
Güldü de yüreğimiz.
O çarptı. Arkadaşlar kabul edin bak. Ben çarpmadım yani. O kesinlikle o çarptı. Bir binimiz olmuş maşallah. Şöyle şuradan bu arada araba rengini ayarlayabiliyoruz. Bakın burada tüm renkler var. Yok, bu da benim arabamın kendi rengi de. Şöyle. Şöyle, o, bu çok pembe oldu. Bu araba çok iyi işte. Şöyle çok iyi ama biz beyaza devam edeceğiz. 25 bin ama çok kötü araba değil mi? Hedefimiz bizim şeydi. Hedefimiz 60 binlik bu arabayı almak. Harika değil mi ya? Benim hedefim bu muydu? Yok abi, 80 binlik bu muydu diye hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hedefimizi siz yazın, 90 binlik Mercedes mi alalım? Yoksa 80 bine bu arabayı mı alalım? 60'a bunu mu alalım? 47'ye bunu mu alalım? Yoksa bunu mu veya şunu mu?
Arkadaşlar bu arada videoyu durdur. Bak bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Arabaların fiyatlarını not alın. Ben o not aldığınız fiyatlara göre para biriktireceğim bakalım. Bu arada yorumları da yazın. Hangi araba istiyorsunuz? Hangi arabayı beğendiyseniz fiyatına bakın. Fiyatını not alın. Sonra yorumlara yazın. Ardından ben hangi fiyat daha çoksa, hangi fiyat hangi arabaya uyuyorsa onu alayım. Mesela çoğunluk 90.000 yazdı. Mercedes alacağım. Para biriktirerek. Tamam mı? Mercedes istiyorsanız 90.000. Bir dakika. 100.000 ile bunu istiyorsanız, pardon arkadaşlar bakın 100.000'e yazmayın. 100.000 yok. Çünkü 100.000 çok pahalı ama sonra geçeriz. Mercedes alalım derseniz 90.000 yazın. Bakın yazıyor zaten. 80.000'e bunu alalım derseniz 80.000 yazın. 60.000'e bunu alalım derseniz 60.000 yazın. 47.000'e bu olmaz. 37.000'e bunu almak istiyorsanız, bunu daha çok beğendiyseniz bunu yani 37.500 yazın. Buna da 35.000 yazın. Buna da 32.000 yazın. 32.500. Buna ise 30.000 yazın. Buna yazmayın bir şey. Bu kötü araba. 25 bu var. Arkadaşlar sence ben bu arabayı aldım. Arkadaşlar bak bir önceki araba videomda söylemiştim. Bu arabayı ben kaç TL'ye aldım? Yorumlarınızı bekliyorum. Ya da bu arabayı alabiliriz. 17.000'e bu arabayı da alabiliriz. Audi. Şunu da alabiliriz. Bakın arkadaşlar bunlar gerçek araba modelleri. Bu değil ama bence. Evet. Volkswagen'i de alabiliriz böyle. Bu zaten var. 7000'e bu var. Evet. Tofaş alabiliriz. Bakın Tofaş. Bunu alabiliriz şu anda. Arkadaşlar Tofaş'ı hiç yazmayın. Ben direkt Tofaş'ı alıyorum. Aldık. Tofaş'ı aldık arkadaşlar. Tofaş'la oynayıp. Ama arkadaşlar trafik yoğunluğunu ayarladım. 100 yaptım. Bu arada bunu serbest oynuyoruz. Yani böyle bunda makas atarak falan para kazanmıyor. Çarparsak hem oyundan böyle eğlenmiyoruz. Şöyle diyeyim. Çarptık ya. Hop hemen şöyle bir daha başlıyoruz.
Tofaş çok yavaşmış ya. Tofaş sen ne biçimsin ya? Oğlum Tofaş daha yüzü geçemiyor ya. Ne yapayım abi bu arabaya? Abi adamlar yüzü geçmeyen araba yapmışlar ya. Vallahi helal. Tamam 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 tamam, çok iyi gidiyoruz. Lan yüzü geçsin. Vallahi adam Poyraz oynuyor. Yani arkadaşlar bu trafik yoğunluğunda bu araba yüzü geçsin. Adamı da geçsin. Tamam ne kadar değiştiriyorum ki şimdi yapacak ya. Ama gidiyorum. Geçiyor diye değiştirmeyeceğim adımı. Özür dilerim. Adımı değiştirmeyeceğim. Çünkü geçiyor. YouTube kanalımda da değiştirip geçtiriyor. 111 oldu. Yani amma şey yaptım ya. Abi. Abi sen deli misin? Boşuna oha, arabanın içinden geçti. Devam ediyorum. Telefondan oynarken telefonun şarjı çıkmış, hiç fark etmedim. Yine taktım. Hadi bakalım. Ha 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 ha. Ama bu ne trafik aga? Trafik yoğunluğunu 100 yaptık ya ondan. Arabaları ben çarpmayacağım ya. Normalde gideceğim. Normal gidiyoruz. Normal hadi. Allah Allah, çarpmayacağım diyorum, inatla çarpıyoruz ya. Çarpmayacağım. Yok cidden çarpmayacağım. Ya ben kıvırırım ama oraya kıvıramam işte de ambulansın arkasına gidelim. Ambulans yavaşlar biraz. Ambulans da yavaşlıyor ya. Of ne? Aha niye çarpıyorum? Ha, ya combo da olmuyor. Aslında orada combo olur da. Allah Allah. Ve ani fren yapıyorlar da bilmiyorum. Sen de ne yapıyorsun? Allah Allah. Önüme kırıyor, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Oh. Arkadaşlar şimdi arabalar kaç tane gidecek? Aha gitmedi.
Çok biliyorum ki. Aa. Yapıyorum lan. Aha. Abi aha. Bakalım kaç kilometre. E adam 45'te gidiyor. Arkadaşlar, kapanış konuşmasını yapacağım. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Bak şöyle kenara çekelim. Bak geliyor bana. Neyse arkadaşlar. Bir kapanış konuşmamı yapıyorum. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Orada benim oyuncak tanıtım videomdaki oyuncağım hastaydı biliyorsunuz. Onun için gerekli şeyleri söyledim. Ne kadar kaldı? Like 100 like demiştim. Like bir 80 tane falan kaldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.